Merhabalar, bugün ilk sesli videomuzda nasıl dalgalı yazı yapılır bedavaya onu göstereceğim. Öncelikle buraya Play Store'a girip CapCut yazıyorsunuz. Cap yazın. Ondan sonra arkadaşlar bunu indirin. Şöyle logosu var. Bunu indirin. Açın. Açıldıktan sonra şurada en üstte ne project var, oraya tıklayın. Buradan Porto istediğinizi seçin buradan. Hangi yapalım? Ya da ben daha şunu bakalım. Bakalım. Şimdi buraya Şimdi buraya text'e tıklıyoruz. Altta üçüncü sırada text'e tıklıyoruz. Add text diyoruz. Hemen önce çıkıyor zaten. Buradan enter text deyip nerede? Enter text diyorsunuz buraya. Link yapıştırdım arkadaşlar. Evet. Şu an bu CapCut'un indirme linki. Altta link vereceğim indirmeniz için. Şimdi yine buradasınız. Buradan efektlere tıklayıp buradan istediğinizi seçin, nasıl yapmak istiyorsanız. Ben şu anlık bunu seçeyim. Ondan sonra da arkadaşlar en başta şöyle animasyon var. Animasyonlara tıklıyoruz. Loop. En sağa kaydırıyoruz arkadaşlar. İsterseniz bunları da kullanabilirsiniz. En sağda wave var. Wave'e tıkladığımızda da gördüğünüz gibi yazımız dalgalanıyor. İsterseniz yavaş, isterseniz çok hızlı. Böyle yapabilirsiniz. Böyle göstereyim arkadaşlar. Kocaman yapalım. Oynatalım. Gördüğünüz üzere yapabildiğiniz bedava likers var. Bunu arka arda koyup güzel bir şekilde ayarlayabilirsiniz yani. Neyse, video bu kadar da görüşmek üzere.